Hakan Ural, Sibel Can için babasını rezil etti. Babası Selçuk Ural ağlayarak konuştu. Ben bunları hak edecek ne yaptım? Hakan Ural'dan yıllar sonra gelen itiraf gündeme bomba gibi düştü. Uzun süredir babasıyla arası olmayan Hakan Ural'ın neden küstüğü ise duyanları hayrete düşürdü. Kaç defa barışmak için adım atan Selçuk Ural, oğlundan beklediği yaklaşımı alamadı. Araya devlet büyüklerinin girmesi bile işe yaramadı. Baba oğlun ayrı ayrı düşman kesilmesi herkes için merak konusu olmuştu. Ortaya çıkan gerçekler ise duyanları hayrete düşürdü. Instagram hesabından yapılan paylaşım kısa sürede ses getirdi. Her şey Sibel Can için miydi? Çok eskiden beri araları olmayan Selçuk Ural ve Hakan Ural'ın asıl hikayesi şaşırttı. Hiçbir zaman Hakan Ural'ın arkasında durmayan Selçuk Ural, oğlunun tek gecelik bir ilişkisinden doğmasından dolayı aralarında sıcak bir ilişki bulunmuyordu. Hakan Ural babasına rağmen tek başına ayaklarının üzerinde durup kendi kazancını kendi karşılıyordu. Evlenmeye karar verip Sibel Can ile mutlu bir evliliğe imza atan Ural, babasının baskısından kurtulamadı. Hakan Ural'ın evliliğinde sorunlar yaratıyordu. Sibel Can ile evli olduğu dönemde sürekli bu kız bize göre uygun değil, bununla boşan diye baskı yapıyordu. Uzun süre oğlunun evliliğine müdahale eden Selçuk Ural, iki torununun olmasına rağmen oğlunun yuvasını yıktı. Hakan Ural boşandıktan sonra babasıyla da hiç görüşmedi. Oğlunun nasıl saygıdeğer biri olduğunu gören Selçuk Ural defalarca oğluyla konuşmak için adım attı. Ama hiçbir şekilde babasını kabul etmeyen Hakan Ural sosyal medya hesabından yaptığı açıklamayla herkesi şaşırttı. Babam benim için bitmiştir. Ne olursa olsun onunla asla görüşmem diyen Hakan Ural'a çok geçmeden babasından açıklama geldi. Sosyal medyadan gönderme yapan Selçuk Ural, bu saatten sonra ne olursa olsun oğlum benim için bitti. Araya devlet liderlerinin bile girmesi baba oğlun arasını düzeltmedi. Sizler bu konu hakkında neler düşünüyorsunuz? Ortada ne olursa olsun bu denli küsme olur mu? Yorumlarınızı yazmayı unutmayın.